Minecraft gösteriyorum. Şu an de baktığınız şey hiç anlamsız olabilir ama birazdan bura benim arkadaşlar gizli bir tane mekan yapıyorum. Video kaydını <laughs> açmayı unutmuşum. Kaldı. Ama bugün bu dünyayı hem size gösterip hem de yapacağım yani. Burayı ilk önce birazcık atayım. Kuzenlerimle falan oyuna girersem, bu haritada videoların gelmesini istiyorsan bu videoyu tam tamına 2 like gelsin. Görüyorsunuz şu an burası bir yer, şelale gibi. Burası olmayacak. Benim amacım burası değil. Benim üst. Ama burada ben özel eşya buraları bozmayacak şekilde ayarladım arkadaşlar. Buraları bir sonraki videoda göstereceğim. İlk önce buradan dışarı çıkalım. İnşallah kaymadan çıkarız. Evet. Gördüğünüz gibi burası benim tıkanma Survivor'da yaptığım yer. Şu ağacı bu arada yeminle hiç ellemedim. Bunu böyle ektim, böyle çıktı. Çok güzel bir uyum. Çok güzel ve uyumlu bir yer. Yani bunları tam yer altından getirdim. Burayı çeşme yaptım. Burada bir tane köprü vardı. Yıktım ta şuradan şuraya kadar. Ne kötü gözüküyordu. Sonra bu çiçekler falan ektim ve buranın yeri kesin %100 yapay. <laughs> Buranın içi boş. Burayı da ben yaptım. Eşyalarını falan. Hem şuraya bir tane büyü evi yaptım. Burada mini kulübe yaptım. Burada gördüğünüz şu nerede, orası da fırın evi. Orayı göstereyim. Buraya iki tane yatak attım. Bir tane dolap gibi bir şey yaptım. Evet. İki raflı bir şey yapmak istedim burada. Şöyle yerler yaptım yani. Burası bildiğim fırın odası. <laughs> Niye yatak koydum bilmiyorum. Bunu da şöyle alayım. Bu arada en sevdiğim mekan şurada beklemek.
Cidden çok iyi. Şunların akması böyle geliyor ve buraya minik bir göl yaptım. Aslında ben bir gizli geçit yapmayı düşünmüyordum. Yapımda bir tane hata olmuş. O suyun altına blok koymayı unutmuşum. Bunlar da benim sandıklarım. 3 tane büyülü altına buldum. Oyuna baş bir tane bulmuştum. Expander'da ne bulmuştum? Bu arada 20 gündür falan dünyada oynuyorum. Yani bu 3 tane elmayı 2 günde yaptım. Yaptım. Bir tanesini oyuna başladım da buldum. Diğer ikisinde nedir? Ay nedir diyorum ya. Neydi? Arkadaşlar oluyor ya işte. Vardım şehirleri orada buldum. Ben oyunu barışçıl'da oynuyorum. Yani zombiler falan bulaşmıyor. Bir de şu yandan bakalım. Buralara falan, yani burası bir daha iyiydi. Ben karşıdan karşıya köprü çekerim. Güzel bir tane diyordum. Şu köprü güzel olmadı. Ben de yıktım. Bakın. Buradan sanki suyun üstünde duruyoruz gibi durmuyor mu? Cidden çok iyi. Bu arada Bedrock'ta oynuyorum. Oyunun değişikliklerinden biri de bu. Java ile Bedrock biliyorsunuz ki bir değil. Daha yüzlerce binlerce farklılıklar var. Mesela ağaçların devrilmesi bir tek Bedrock'ta var. Bunun gibi. Uzaktan belli olsa çok iyi olurdu. Şimdi yanına gelince bunlar akmıyor. Ama cidden çok güzel bir yer burası. Buraya her geldiğimde yani böyle durasım geliyor. Siz beğendiyseniz arkadaşlar burayı bir like yapıştırın. Hızlıca bu dünyada video gelsin. Ben bu dünyada neredeyse her gün oynuyorum. Aklıma bir sürü ev yapım fikri geliyor. Çünkü ben inanılmaz fazla YouTube'da gezen biriyim. YouTube'da yani YouTube Shorts gibi şeyleri inanılmaz fazla izliyorum. Minecraft videolarını, eski videoları izliyorum ve aklıma bir sürü şey. Tabii hiçbir şey istediğim gibi olmuyor. Şu meydana Yani daha güzel yapmak isterdim. Yani şu mesela birazcık kötü durdu ama şurasının büyüyünce çok da güzel duracağını düşünüyorum. Şimdi nereden çıktınsa dersiniz, şunun altına toprak koymuşum ve ya ciddi misin sen? Ben çapam yanında değil, neyse. Böyle bir yer yapmak isterim. Evet, buraya atlıyoruz. Ya da burada yani özel işlerini falan halledeyim. Bir nokta var. Bunun altına balık falan da koyabilirim diye düşündüm. Buraya da inanılmaz büyük süslemeler yapacağız. Sizle beraber yapmamı istiyorsanız like atın. Cidden bu videolar için çok fazla uğraşıyorum çünkü. Video çekesim gelmiyor ama çekmem ek zorundayım çünkü size videosuz bırakmak istemiyorum. Hiç emeklerimin karşılığını alamıyorum çünkü dünyada video çekmeyi o kadar fazla istiyordum ki bu kadar güzel şeyler yapayım ve yani video dışları da inanılmaz fazla oynuyorum. Elmas setim var bu arada ama büyüsüz. Bu arada bu büyüleri ya ki %100 atıcıdan basmadım. Basmadım. Ve bunları yemin ederim ki hepsini kendim yaptım. 20-30 gündür oynuyorum yani bu Minecraft Survival'ı. Kuzenlerim gelirse onlarla da oynarım yani. Hatta kostümümü bile öyle yaptım. Bir kral gibi. Buraya bir tane bina yapacağım arkadaşlar. Ama şu taş blokları var ya çevrilmiş. Şundan. Şundan var ya. İşte bunların bir tane hali vardı. Hatırlamıyorumdur. Crafting'de göstereceğim. Crafting'de miydi o? Hatırlamıyorum ki. Bir tane vardı ya genellikle bina yapımlarında güzel bir tane taşı iki kere pişirince oluyordu arkadaşlar. Yapılıyor muydu o? Dur bir dakika. Alamadım. Yapılıyor muydu o? Crafting'de var mı? Yapılışı falan.
Aa, hatta arkadaşlar bilenler vardır ihtimal. Ha şu. Şunun şu. Ha pürüzsüz taş. İşte pürüzsüz taş biliyor. Onlarla bir tane bina yapacağım bir ara. Onu da sizlerle beraber yaparız. Burada çok bir şey yapamadık. Buradaki bu arada buraların nasıl, ben buraları küreğimle böyle mahvettim. Bir tane daha delik açalım hatta. <laughs> Bir aha yapamadım. Bir şak düt dürü dürü düt bey. Bu şarkıyı bilenler bir abone yapıştırsın oradan. Hadi hadi. Için kafamdaki yarayı bilenler vardır Breaking videosunu izleyenler. İzlemediyseniz hızlıca bir onu da izleyin be. Bu arada eşyalarımı hiç kullanmadan, yani eşyalarımı bir tek yapı yaparken kullanın anlamı istiyorsanız ve eşyalarımı tekrardan kasılıp yapmamı istiyorsanız yapılarımı falan kullanmadan abone olup like atın. Sizin için eşyalarımın aynısından yapabilirim. Ama elmas bir tek yapabilirim çünkü büyüler inanılmaz zor bastım. Yani kaç kere 30 XP falan yaptım. 1 saatim 2 saatim aldı. Büyük işi. Burada da bir tane işte arkadaşlar. Burada minik bir odaya atacağım. Buraya minik bir tane oda atacağım. Ay orayı kırmayacaktık. Tamam, şurayı kırmayacaktık. Orayı hızlıca yeni bir tane blok koyacağım. Aa, şurayı kırmayacakmışız. Tamam. Tamam. Böyle bir yer yaptım. Buraya da şöyle bir tane çıkış giriş yapalım. İnanılmaz az belli oluyor gördüm. Şuradan benim kuzenim girse burayı mesela hiç gözüne çarpmaz. Hatta burayı full kırık taşla kapatalım.
Kuzenim falan buraya girersen ne yaptığımı bir an burayı kırık taş kapa. Benim kapattığımı anlarsa önceden falan olmuştur derse demesini sağlayacağım ve buraları full dümdüz yapacağım. Minik dağlar da yapacağım hatta şu yukarı yaptığım gibi böyle böyle onları da bu buraya bir şeyler yapacak diyebilir. İpucu bırakıyoruz. İpucu bırakmayı severim. Bu arada içini böyle yapacağım. Sonra içine böyle taşla kaplayacağım ve ipeksi dokun. İşte aldığım elmasları oraya saklayacağım. Nasıl fikir? Bir de derin kaynak taşı atarım. Minicik böyle bir tane 4'e 4'lük 8 tane ne kassam. Bir demir katmanı atsam. Demir mi atayım kömür mü şimdi? Bir tane kömür arkasına direkt demir atayım. Sonra oraya da derin kaynak taşı atayım. Sonra da derin kaynak taşını da böyle ipeksi dokunuşlu alayım. Görünüşü değişiyor onun alınca. Taş kırık taşlarını şu taşları da ipeksi dokunuşlu alırım. Çok daha iyi olur vallahi. Vallahi çok daha iyi olur vallahi. Bu arada böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Minecraft oynamayı inanılmaz fazla seviyorum ve sizin de sevdiğinizi düşünüyorum. O zaman bu videodan bu kadar. Bay bay.